Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Kuzey Boru, Mega Metal, Avrupa Kent, Gayrimenkul ve Agrotech hakkında konuşacağız ve gelen kap haberleri vardı Cuma günü kapanış itibariyle. Onları da değerlendireceğiz arkadaşlar. Mega Metal'in bilanço açıklaması, Avrupa Kent'e de ait bir de kap haberi var arkadaşlar. Bu kağıtlar yukarı doğru güzel bir ivme alacaktır. Diğer kağıtlarda Borsa İstanbul'un yukarı tepki almasını bekleyecek ki alabilir. Şöyle Borsa İstanbul'un arkadaşlar öncelikle bir şeyine bakalım. Son durumumuzu görelim Borsa İstanbul'da. Şurada dokuz bin dört yüz seviyesini arkadaşlar kırmaya çalışacağız yarın. Yani pazartesi veya salı günü arkadaşlar kırma eylemimiz devam edecek. Şurada bir, iki, üç, dört kez bu seviyeyi test etmiş arkadaşlar. Kırmak için yatay bir hareketlilik almış görünüyor Borsa İstanbul. Ee, bakalım pazartesi salı günü bir miktar yukarı doğru e, tepki alacağını düşünüyorum ben. O zaman biz de burayı yine kırmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Kaçıncı kez? Beşinci kez kırmayı deneyeceğiz. Eğer burayı kırarsak yukarı doğru güçlü bir ivme alabiliriz arkadaşlar. Yani dokuz bin altı yüzlere doğru hareketlilik alabiliriz. Bekleyip hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İnşallah e, pozitif olacağını düşünüyorum ben. Algoritmik sisteme bakılaraktan konuşuyorum yani. Tamamen farazi tahmin, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kağıtlarımıza şöyle teker teker bir göz atalım. Kuzey Boru'dan başlayalım arkadaşlar. Kuzey Boru yüz altmış sekiz lira elli kuruşa getirdi. Son fiyatını yüzde altı nokta yirmi dörtlük bir yükseliş performansı göstererek gayet yatırımcısının yüzünü güldürdü diyebiliriz arkadaşlar. Yukarı doğru güzel bir ivme aldı. Şöyle grafiğe göz attığımızda şurada yükselen trend çizgimize doğru yeniden hareket almış arkadaşlar. Yani bu yükselen trend çizgisinin üzerine atmayı başarırsa gerçekten e, normal bir performansın üzerinde e, bir performans gösteriyor diyebiliriz ki daha öncesinden de böyle performanslar görmüştük bu kağıttan. E, ve e, kap haberi olarak da çok e, tahtayı iyi desteklediğini düşünüyorum ben Kuzey Boru'nun. Neredeyse son zamanlarda en fazla kap haberi iş anlaşması yayınlayan şirketlerinden biri diyebilirim. Burada tabii ki şöyle Hacı Yatmaz gibi dimdik bir e, yükseliş performansı gösterdi. Yani yukarı doğru hareket aldığında yüz yetmiş yedilerde bir dirençle karşılaşabilir arkadaşlar. Yani şu yükselen trendi kırmak için e, zorlanabilir. Bir düzeltme hareketi falan da gelebilir ufaktan ama dediğim gibi hedefimiz şu yüz yetmiş yedi liranın üzerine atmak olacak pazartesi günü e, Kuzey Boru'da arkadaşlar. Borsa İstanbul'da da dediğim gibi bir tık böyle güzel, güzel e, pozitif hava olursa Ki öyle düşünüyorum. E, biz de burada yüz yetmiş yedinin üzerine atmayı deneyeceğiz. İnşallah başaracağız bakalım. Yani Kuzey Boru yeni bir kağıt, hala hala hazırda yeni bir kağıt. Tam anlamıyla fiyatlanmış da değil. Borsa İstanbul'a bakıldığında böyle negatif, nötr bir durum olmadığı üzere arkadaşlar kağıtların birçoğu yukarı hareket alacaktır diye düşünüyorum. Yani öyle söyleyeyim. Bekleyip hep birlikte göreceğiz. Bu kağıt da yeni, daha yukarıda yani iki yüzleri falan zorlayabilir arkadaşlar yakında, öyle söyleyeyim. Şimdi diğer kağıtlarımızdan birine geçelim. Mega Metal arkadaşlar. Mega Metal e, geçen senenin on iki aylık bilançosunu açıkladı. Gerçekten e, karlılığı göz doldurdu diyebiliriz. Hemen şuradan şeyine bakalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuza geçelim. Şöyle baktığımızda e, Mega Metal'in arkadaşlar iki bin yirmi üç yılının on iki aylık tamamı arkadaşlar üç yüz milyon iki yüz, üç yüz milyon yüz yirmi bir bin dokuz yüz doksan dört lira net kar açıklamış arkadaşlar. Şirket iki bin yirmi iki yılı ilk on iki aylık dönemde, yani iki bin yirmi iki yılının komplesinde arkadaşlar seksen bir milyon altı yüz doksan bin dokuz yüz yetmiş üç lira karlılık açıklamış daha önce. Buna göre diyor bakıldığında dönem karı bir önceki yıla göre yüzde iki yüz altmış yedi oranında artış göstermiş. Yani hem enflasyon üzerinde hem de güzel bir karlılık açıklamış arkadaşlar. Gerçekten süper diyebilirim yani. Şimdi bu şey yapacaktır. Bir yukarı doğru bir hmm, sıçrama yapacaktır arkadaşlar. Tepki sıçrayışı diyeceğim, bir türlü aklıma gelmiyor laf. Yukarı doğru bir tepki alacaktır arkadaşlar bu açıklamayla. Ama bana göre bu açıklama e, pazartesi günü yapılmış olsaydı gerçekten böyle e, sıcağı sıcağına e, tepki daha güçlü olabilirdi diye düşünüyorum. Bakalım e, yine güzel bir şey yapacaktır yani. Cuma günü yüzde altı nokta seksen altılık bir yükseliş yaptı. Bunun üzerine arkadaşlar artık bundan sonra e, bu şeyle de bilanço etkisiyle de arkadaşlar artık zirvesini yeniden yoklama ihtimali var arkadaşlar Mega Metal'in. Şöyle hemen grafiğini de bir göz önüne getirelim. Şöyle arkadaşlar grafiğine bir bakalım. Yani yeni zirvesine doğru yol alacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten Mega Metal'den bir de kap haberi bekliyorum ayrıca. Biliyorsunuz arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde satış ofisi arayışı içerisine girdik diyordu. Ee, ürünlerini buradan e, Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderip arkadaşlar oradan e, satış ofisinde e, şey yapacaktı. Direkt satışını yapacaktı. Ayrıca depo arayışı içerisinde diyordu. Yani buradaki malları deposuna yığıp satış ofisinde satış yapacak. Aynı zamanda ilerleyen dönemde üretim tesisi de kurmayı düşünüyoruz. Ama ilk etapta satış ofisi ve depo kiralamaya yöneldik diye bir e, kap paylaşmıştı. Bunun gerçekleştiğini bildiren bir kap haberi bekliyorum yani Mega Metal'den ayrıca.
Ama konuştum ben. Şimdi şöyle arkadaşlar şeye bakıldığında, grafiğe bakıldığında şurada arkadaşlar zirvesini görebiliyoruz. altmış dokuz lira kırk beş kuruş arkadaşlar zirvesi varmış. Biz de burada altmış civarlarında geziyoruz. Gerçekten zirvesinden çok uzak değil arkadaşlar. Şu yatay bandın içerisinde kaldığımız sürece sıkıntı yok arkadaşlar demiştim ben. Yani şöyle bakıldığında aşağıda elli dört lira on beş kuruş arkadaşlar. Yukarıda da elli sekiz lira altmış beş kuruş arasındaki banttaydık arkadaşlar. Bu bant içerisinde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Buralarda ilerlerken bir gün yukarı doğru hareket alacaktır dedik. Bilançonun gelmesiyle e, yarın bu şeyini etkisini bir miktar daha göreceğiz. Aynı zamanda sat sinyalinde yeniden kırmış olacağız ki bu bizim için çok önemli. Çünkü günlerdir arkadaşlar şurada uzun uzadıya görüyorsunuz sat sinyali yakmıştı. Bu sat sinyalini yeniden kırıp yukarı doğru güzel bir ivme almayı bekleyeceğiz arkadaşlar. Pazartesi günü şeyin etkisini yaşayacağız yani, öyle söyleyeyim. Evet, bir diğer kap haberinde bekliyorum yani. Yarın bir gün Amerika'daki e, satış ofisimiz faaliyete girmiştir diye bir kap haberi daha atarsa yine yukarı doğru etki alacaktır ki onun da yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. Çünkü bayağı olmuştu o kap haberini yayınlayalı onlar. Evet, pazartesi günü bekleyeceğiz arkadaşlar ama bu kap haberi pazartesi günü düşmüş olsaydı eğer sıcağı sıcağına böyle tavana böyle kendini vururdu ve salı günü de etkisini hissedebilirdik yani. Hani ben cuma günü paylaşılması çok hoşuma gitmedi açıkçası ama olsun. Yine de dediğim gibi yani yarın bunun etkisini yaşayacağız arkadaşlar. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Avrupa Kent Gayrimenkul arkadaşlar kırk yedi lira yetmiş iki kuruşa çekildi. Fiyatı yüzde iki nokta yirmi dokuzluk Avrupa Kent Gayrimenkul de arkadaşlar bir kap haberi yayınlamış. Şöyle hemen ona da bir göz atalım arkadaşlar, açabilirsem. Evet, burada arkadaşlar Avrupa Kent Gayrimenkul'ün e, kap haberi de şöyle ben e, sayfamı ha şuradan diğer sayfadan bakayım çünkü ekranda gayet küçük görünüyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şirketimiz portföyünde bulunan Forum e, Trabzon A V M'nin yani A V M içerisinde ek e, şey yapılmış arkadaşlar. Trabzon e, A V M'nin Trabzon ili Ortahisar ilçesi altı yüz on altı ada on yedi parsel tadilat projesi tamamlanmış oluptu. Yani bu zaten varmış, tadilata gitmiş arkadaşlar. E, muhtemelen de büyümeye gitmiş bir miktarda E, olup diyor. İkinci ayın yirmi üçü iki bin yirmi dört tarihi ve iki bin yirmi dörtte on sekiz sayı numarası ile yapı kullanım izin belgesi iskan alınmıştır diyor arkadaşlar. E, bahse konu yapı kullanım izin belgesi ile oturulmuş on bin yüz doksan bir metrekare ilave alan E, kiralanmak üzere değerlendirilecektir diyor arkadaşlar. Evet, burada demin de bahsettim. Biraz da böyle büyümeye gitmiş. on bin yüz doksan bir metrekare ilave alan yapılmış arkadaşlar ve buralara iş yeri yapılmış. Bunlar da kiraya verilmek üzere e, hali hazır hale geçmiş, yani öyle söyleyeyim. Kiraya verip iş yerlerinden ekstra e, gelir elde etmeye çalışacak. Bu da Borsa İstanbul'da e, Avrupa Kent Gayrimenkul'de bir miktar yukarı doğru hareket aldıracaktır diye düşünüyorum. Güzel bir kap haberiyle arkadaşlar bizi cuma günü karşılamış. Ben <laughs> niyeyse hafta sonu şeylere bakarken gördüm, yani karıştırırken şöyle kap haberlerini gördüm. Kimse de demedi abi Avrupa Kent'ten de bir kap haberi geldi diye söyleyen olmadı. Ee, şöyle kap haberlerini bir karıştırayım falan derken gördüm yani. Güzel bir haber. Mega Metal bilanço açıklamış. Karlılığını yüzde iki yüz altmış arttırmış. Süper bir haber. Avrupa Kent Gayrimenkul'de arkadaşlar e, yeni e, A V M tadilatına ek e, iş yerleri yaparak bunlara iskan e, müsaadesi de alarak kiraya vereceğini duyurmuş arkadaşlar. Kira geliri elde edeceğini duyurmuş. O da yukarı doğru hareketlilik alacaktır diye düşünüyorum. Şimdi e, şöyle Avrupa Kent'in de arkadaşlar bir şeyine bakalım. Hemen e, onu da değerlendirelim. Grafik üzerinden de Avrupa Kent Gayrimenkul'ü de görelim arkadaşlar. Evet, şöyle Avrupa Kent Gayrimenkul'ün grafiğine baktığımızda arkadaşlar şurada bir e, alanımız vardı. kırk sekiz otuz dört, burayı aşağı dökmezsek iyi dedik ama maalesef döküldü arkadaşlar. Aşağıda kırk dört lira altmış sekiz kuruş var. Buralara gitmezse iyi olur. Şimdi yarınki şey kap haberi, yarınki diyorum ya, cuma günü gelmiş olan bu kap haberiyle arkadaşlar yeniden biz şurada kırk sekiz otuz dört ile yukarıdaki elli lira arasındaki bandın içerisine yeniden girmeyi başarırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yukarı doğru bir tepki alacaktır. Şimdi burada pozitif olan bizim için sat sinyalinin hala üzerine, yani sat sinyalini yakmamış olmak, hala al sinyalinin bir miktar üzerindeyiz ki yarın da bir miktar daha yukarı atarak bu kırk sekiz otuz dört ile elli lira arasındaki bandın arasında bulunmak bizim için bizi iyi hissettirir arkadaşlar. Bugün çünkü buradan yukarı doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum. Sadece burada sabırlı olmamız gerekiyor. Genel anlamda bakıldığında geçen sene de birçok halka arz oldu ve halka arz fiyatının altında kalan hiçbir kağıt olmadı. Avrupa Kent Gayrimenkul gerçekten çok strese soktu yatırımcısını arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani eğer içeride kalmışsak yapacak tek şeyimiz var. O da sabırlı olmak, sabırla beklemek, yukarı doğru hareket alacaktır ki bu kap haberi de e, yukarı doğru bir tepki sıçrayışı yaptıracaktır diye düşünüyorum arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, şimdi buna da baktıktan sonra bir diğerine bakalım arkadaşlar. Şöyle kağıtları karıştırmaya başladım artık. Bunu kapatalım. Şunu da kapatalım. Evet. Bir diğeri de arkadaşlar Agrotech. Son fiyatı kırk bir lira, yüzde iki nokta ellilik bir yükseliş performansı gösterdi Agrotech'te arkadaşlar. Agrotech'in de kap haberi vardı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde falan bir e, şeye, ihaleye katılmış, kazanmıştı. O yayınlandı. Cuma günü öğlen yayınlandı. Bir miktar fiyatlamış. E, yüzde iki nokta ellilik bir yükseliş gösterdi. Çok da iyi fiyatladığını söyleyemem açıkçası ama Agrotech'in e, gidiş istikameti gayet iyi arkadaşlar. Gelmiş olan kap haberleri falan şimdiye kadarki çok iyiydi ki püskevit fabrikasının yüzde yetmişini e, satın e, alması gayet muazzam bir haberdi zaten. Başlı başına büyümeye gideceğinin sinyallerini verdi. Yani karlılığını falan çok katlayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Agrotech'te e, aşırı bir şey var yani, çaba var adamlarda, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıldığında grafiğimize, hemen şuradan grafiğimizi de açalım Agrotech'le alakalı olan. Evet, şöyle grafiğimizi açalım arkadaşlar. Grafiğimize bakalım. Şurada arkadaşlar yükselen trendimiz var. Burada da aşağıya doğru dökülen bir trend çizgimiz vardı arkadaşlar. Yatay hareketlilik aldı. Şurada ufaktan yatay bir hareketlilik var. Bundan sonra yukarı doğru hedefimiz şuradaki sat sinyalini kırmak, kırk, kırk üç lira seksen dört kuruş civarındaki sat sinyalini kırmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Buralarda ufaktan böyle yatay hareketlilik bilmem ne falan, bunlar normal arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır yukarı doğru, sürekli yukarı doğru bir hareketlilik alıyorduk. Ee, bir miktar e, kar satışı gelir. Çünkü şirketler sürekli içeri para pompalayıp duracak hali yok. Adamlar bir yerden sonra kar almak isterler. Burada da dediğim gibi yani gidişatına bakıldığında gayet iyi. Te, şurada yukarıdan bakıldığında yani zirve noktasını çok fazla zirve terk etmiş değil hala arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bir miktar burada yatay hareketlilik olsa da arkadaşlar yukarı yeniden hareket alacaktır. Sabırla beklememiz gerekiyor yani, öyle söyleyeyim. Borsa İstanbul'a genel anlamda bakıldığında öyle negatif bir haber akışı, negatif bir durum falan yok şimdilik. İlerisi için de pozitif olacağını düşünüyorum yani. Bu kağıtta daha yukarı doğru hareket alacaktır. Şirketin öyle yok bizim kağıdımız gerçek değerinde değil bilmem ne gibi böyle tuhaf şeyleri var ama yani kağıt beş, beş lira beş buçuk küsürlerden falan girmiş bir kağıda o zaman itiraz edilmemiş. Kağıdın gelmiş olduğu yerler e, gayet muazzam fiyatlandı. Yani şirket niye böyle tepki gösterdi bilmiyorum ama daha öncesinde de söylemiştim. Sanki böyle geri alım yapacağını falan söyledi ya, on milyon lot falan, onunla silkeleme yapma ihtimalleri var ileride arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sanki kendilerine böyle pay e, almak istiyor gibi bir şeyleri var. Bilmiyorum, bekleyip hep birlikte sabırla göreceğiz. Ama bu şirket gayet Ee, dediğim gibi daha önce birçok kez söyledim zaten. Tarkim var biliyorsunuz, bin liraya doğru gidiyor. Bu da küçük Tarkim diyorum ben arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, yakın bir zamanda bu da yüz liralara falan test edecektir diye düşünüyorum açıkçası. Evet. Herhalde dördü hakkında da konuştuk. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.